Öz-Gür Haber kanalından herkese merhabalar. Bizlere destek olmak için kanalımıza abone olup bildirim zilinizi açmayı unutmayınız. Bir son dakika gelişmesi ile sizlerleyiz. Son günlerde Türkiye'ye yönelik hamleleriyle gerginliğini artıran Yunanistan'ın son provokasyonlarının sebebi belli oldu. Miçotakis'in Ulusal Güvenlik Danışmanlarının hazırladığı Türkiye raporu, inda çok dikkat çeken ifadeler yer aldı. Türkiye'nin Doğu Akdeniz ile Ege'deki meşru haklarını gasp etmek için oturduğu her masada ajitasyon ve demagojiye soyunan Yunanistan'ın gerçek korkusu açığa çıktı. Yunanistan Başbakanı Kyriakos Miçotakis'in Ulusal Güvenlik Danışmanı olarak görev yapmış, emekli Amiral Alexandros Diakopoulos ve Nikos Stournaras tarafından kaleme alınan Türkiye Stratejik Özerklik Arayışında isimli raporda, Yunan askeri uzmanlar, Türkiye'nin Doğu Akdeniz ve Ege'de artan gücünü ve Yunanistan'ın neden endişelenmesi gerektiğini kaleme aldı. Yazının girişinde Doğu Akdeniz'in uluslararası deniz ticaretinin yüzde yirmi beşinin geçiş rotasında bulunduğu ve buraya hakim olan gücün dünyada söz sahibi ülkelerden olacağı vurgulandı. Türk Silahlı Kuvvetleri'nin milli silahlar geliştirerek yeteneklerini artırdığı vurgulanan çalışmada, Ankara, oluşan güç boşluğunu doldurmaya ve uluslararası ticaret yollarına hakim olmaya çalışıyor, ifadeleri yer aldı. Kıymetli takipçilerimiz, bir haberimizin daha sonuna geldik. Bir sonraki haberimizde görüşmek üzere.